Şimdi de Konya'ya gidelim. Konya'da yaşayan Durmuş Çatalkaya, Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi'nde ilk kanser tedavisi görüyor. İlik kanseri tedavisi görüyordu. seksen yaşındaki hasta başarıyla yapılan kök hücre nakliyle sağlığına kavuştu.
Şöyle uzanayım mı?
Kemik ağrıları çekiyor, kansızlık şikayeti bulunuyordu. seksen yaşındaki Durmuş Çatalkaya'ya tetkikler yapıldı, ilik kanseri olduğu belirlendi.
Durmuş amca dedi, sende dedi e, kan tahlillerinde dedi bir ayarsızlık var, Konya'ya gideceksin dedi. Hastalığı öğrendik, artık tedaviye başladı. Çok güzel hocam, sayenizde.
Doktorları Durmuş Çatalkaya'ya akıllı ilaç tedavisi uyguladı. Hastalığın gelişiminin durdurulması için de harekete geçildi. İlerleyen yaşlarda çok başvurulmayan bir yöntemle kök hücre nakli yapılmasına karar verildi.
Hastamızın da bir problem vardı. Yaşlıydı, seksen yaşındaydı. Ama genel olarak e, hasta kendisine e, iyi baktığı için, ek hastalığı olmadığı için performansı iyiydi. Biz bu hastayı konseyimize değerlendirdik. Nakile kaldırabileceğini düşünüp nakil kararı aldık.
Kök hücre nakli Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi'nde başarıyla yapıldı.
iki bin on birden beri e, nakil yapmaktayız. İlk defa seksen yaşında bir hastaya yapmış olduk. on beş yılda ilk defa yapıyoruz.
Performansının çok iyi olması bizim için belirleyici oldu. Bu hastalarda bu tarz ağır tedavilerde karar verirken direkt yaşa bakmıyoruz. Kişinin bir de kendi fizyolojik yaşını değerlendirmek lazım. Şu anki durumu da gördünüz, gayet iyi, ayakta yürüyerek geldi. Böyle ağır, böyle zor bir tedaviyi de bu hasta böylece kaldırmış oldu.
Nakil de olduk. Şimdi o duyguyu ne bileyim şey yapamıyorum kendim. Ee, çok çok Allah razı olsun.
Nakil, tıp dünyası için de yol gösterici nitelikte. Nakli gerçekleştiren doktorlar tedaviyle ilgili vaka sunumu hazırlamaya başladı.
Hayat yeniden başlamış gibi geliyor bana.